Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar balon kafayı bebek olup trolleyeceğim. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza hemen bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi ilk 3 dakika içinde bunu yapanlara hemen gelecektir. Arkadaşlar siz de videoya hemen yetişmek, kalp bildirimi almak ve 1 milyon abone olmamıza yardımcı olmak istiyorsanız hemen abone olup zili açmayı unutmayın. Şimdi hemen arkadaşlar ben sesimi değiştireceğim. Videoda sesim bebek gibi gelecek ama balon kafaya bebek gibi gitmesi için arkadaşlar bunu yapmam gerekiyor. O yüzden yani birazcık böyle troll gibi bir şey olacak. Sizi de trollemiş olabilirim ama olsun. Hemen ben sesimi değiştirip geliyorum.
Arkadaşlar sesimi şu anda değiştirdim. Bakın normalde <laughs> daha da ince geliyordur. Şimdi ben More Players Model diye bir tane mod indirmiştim. Hemen buradan arkadaşlar kendi boyutumuzu bayağı bir küçülteceğiz. Oo, şuna bakın. <laughs> Bir dakika. Bir şey değil mi? Çok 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 değişik. Baksanıza. Ay, sağ tarafta bakın, gördünüz mü? Benim işte bacaklarım küçücük oldu. Sonrasında kollarımı küçülteyim. Aslında ben ne yapayım biliyor musunuz? Balon kafa gibi benim kafam büyük olsun arkadaşlar. Aynen öyle yapalım. Hemen vücudu da birazcık küçülteceğiz. Kafam birazcık büyük olsun. Bakalım tanıyacak mı ya? Aslında kostümü de değiştirmek lazım da. Yok ya arkadaşlar, nereden bilecek benim ters maske olduğumu. Şimdi bir dakika, kafam böyle olsun. Ya bence ben tam küçük olayım ya. Tam küçük olayım, sonrasında kafam şişsin. Tamam. <laughs> Abi şuna baksanıza. Allah'ım şuna bakın, bir blok boyundayım. Vallahi bir blok boyundayım. Balon kafa en son buradaydı arkadaşlar. Hemen yanına doğru gidelim. Vallahi çok küçük gözüküyoruz. Elime baksanıza. <laughs> Abi. Çok küçüğüz ya. Hemen balon kafayı bulalım arkadaşlar. Bu arada trolleyeceğim. Yani evini falan yakacağım. Bakın burada TNT'lerim var. Sonrasında chest sandığımız var. Chest sandığı derken bombalı sandığımız var arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Hemen balon kafayı bulalım. Bakalım nerede, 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 neredesin? <laughs> Aha gördüm. Gördüm ağacın üstünde. Şimdi arkadaşlar hiçbir şey yokmuş gibi dolaşalım buralarda. Balon kafanın bizi fark etmesini bekleyelim. Hatta köye girip bir şeyler alalım. Dur dur dur. Şöyle hemen köyden bir tane yatak alalım. Tamam mı? Yatağın üstünde zıplayalım. Hah, şurada duralım. <laughs> Abi çok küçüğüm ya, baksanıza. Abi çok iyi ya. Şuradan bir tane yemek yiyeyim. Ha, balon kafayı vuracağım şimdi bak. <laughs> Abi neredeyim ben? Bak bak buradayım burada. Hey. <laughs> Bak bak buradayım burada. Şşt, görüyor musun? Zıplıyorum zıplıyorum. O ses ne? Allah'ım görmüyor. <laughs> Arkadaşlar bak bak buradayım. Görüyor musun? Bak bak o ses ne ya diyor. Arkadaşlar o kadar küçük yaptım ki. Bir şey diyeceğim, burası neresi? Ben kayboldum ya. Sen kimsin? Ben ismi Kinin oğlusun. Süleyman var ya, onun oğluyum. Nerede biliyor musun? Evet. <laughs> Arkadaşlar şunun gözlerine bakın. Aa, balon kafanın gözleri böyle gözüküyormuş. Abi şuna bakın. Hey hey bir dakika, bir şey diyeceğim. Dur, niye vuruyorsun bana? Ben arkadaşsız kaldım. Oyun oynayalım mı seninle? Olur mu? Kayboldu mu? Yok, köydeyim işte, babamı arıyordum. Bak burada köyde bir yerdedir ya. Baksana ne buldum bir de, görüyor musun? Aç mısın? Evet açım. Aa, niye vuruyorsun? No ne? Bu kılıç. Görüyor musun? Neden? <laughs> Kılıç değil. <laughs> Tamam, sen ne vereceksin karşılığında? Elmasın var mı elmasın? <laughs> Sen ver.
Tamam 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 atıyorum. Ben ne yapacağım? Bu ne? Bunu al. Demir kılıç. Bakın arkadaşlar. <laughs> Bu daha güzel. <gasps> Kandırdı, gördünüz mü? Tamam tamam o zaman. Arkadaşlar arada bir mikrofonumu kapatıyorum oyun içinden de. Ne yapıyorsun? Oyun oynayalım mı? Al kurabiye ye. Bu ne bakayım? Oo güzel güzel. Hepsini yiyeceğim. Bak ben bir tane havuz yapacağım kendime. Bak atlayayım mı içine? Atlayayım mı? Senin boyun. Ya, niye, neden? Yüzeceğim yüzeceğim. Yapma. Yapıyorum o zaman. <gasps> Niye kaybettim? Ben onu bulmak için çok uğraşmıştım. Neyse ben birazcık köyde dolaşacağım. Aa burada da lav varmış. Bu lavın içinde dolaşayım. Atlıyorum bak. Kuramıyorum. Yapma dur, tehlikeli mi? Bana ne bana ne? Atlayacağım. Atlayacağım. Hatta durun arkadaşlar gidelim goleme karışalım bakalım. Nerede golem var mı? Golem var mı? <laughs> Nasıl peşimden nehir ediyor. Bak bak dur bakalım dur bakalım. Golem yok golem yok. Golem bulacağız. <gasps> Madene bak. Girelim mi? Girelim mi madene? Oyra neden? Neden ne var ki? Tehlikeli evet arkadaşlar. Balon kafa bakın gördünüz mü? Koruyor ya. Ben burada dolaşacağım birazcık. Aa fırın. O içeride ne var? İçeride baksana. İçeri bak içeri koş koş koş. <laughs> Abi golem yok ya. Bir dakika golem nerede? Aha gördüm. Fikri. Fikri sen ne yaptın? <laughs> Fikri. Ne oldu? Ben gidiyorum. Bak bak burada ne buldum? Büyük bir adam var. Bir şey olmadı. Bak bak köylüyü öldürdü arkadaşlar, görüyor musunuz? Şimdi hemen hemen gidelim. Burada bir yerde. Aha burada tamam. Şimdi bak golem. Ah kovalıyor kovalıyor beni. Kovalıyor beni. Ah öldürüyor beni. <laughs> Abi abi tamam. Oh be. Öldü mü? Oh be. Beni şey yaptı ya. Senin evin ne? Süt mü? Bakayım. Yo ben içmem ki. İçmeyeceğim. Süt iç kendine gel. Yo içmeyeceğim. Ben süt sevmiyorum. Süt içme istemiyorum. İstemiyorum. İç büyürsün mü? Tamam. Tamam ver bakayım. Bakın arkadaşlar şimdi ne yapacağım? Bir dakika. Aa hissediyorum. Büyüyebiliyorum. Aa kafam gidiyor. Aa ölüyorum. Galiba ölüyorum. Bu ne? <gasps> Büyüdüm. Kafan hani bak büyüdüm. Niye böyle oldu? Ne yaptın bana? <laughs> Balon kafa oldun diyor. Burada ne yapıyorsun başka? Ebelemeç oynayalım mı? Ebelemeç oynayalım mı? Ebelemeç ne? Bak böyle. Ben sana vuracağım. Gördün mü? Oo, bu kılıçta ne var? Alevden çehre bir varmış. Haydi. <laughs> Vurma bana. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ben normalde balon kafayı vursam var ya mahveder beni. Ben küçüğüm ya. Hiç şey yapmıyor. Ne yapalım? <gasps> Gel buraya gel. Bir şey diyeceğim. Hangisi senin evin? Hangisi senin evin? Buradaki. Şunu. Gel bak diyor. Tamam. Evini havaya uçuralım arkadaşlar. Ninek olan. Ninek olan. He burası. Bakayım. Oo çok güzel. Çok güzel. İnekleri kesebiliyor mu? Yiyeceğim. Acıktım. Acıktım ama. Acıkmıştım ya. Neyse arkadaşlar biz hemen TNT ile evi bir dolduralım. O ne? O ne? Allah! Sende TNT mi var? Kim yaptı? Bilmiyorum ki. Kim yaptı? Ben bilmiyorum. Bak burada da var. Burada da var. <gasps> Bu evde patladı. Bu evde patladı. <laughs> Abi başka bir şey. Bak şimdi bak bak ne yapacağım ne yapacağım bakın bakın bakın. Kim nasıl kim yapar onu? Bilmiyorum ki. Bir şey diyeceğim. Bunlar değersiz değil mi? Atıyorum bunları. Nereye gitti? Attım ama yandı bunlar. Bak burada yine var. Attım. Bana ver. Bende kalsın. Ama yok gerek yok ki. Ne gerek var? Arkadaşlar başka ne yapalım ya? Bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Aklıma bir şey geldi bir dakika.
O elindeki ne? O elindeki ne? Demirli ne? O demirli. Neden? Ben vurmadım ki. O demirli ne? Yok yok, böyle şunun gibi bak, burada vardı. Bu ne? Sende var mı bundan? Versene bana bir tane. Sörs. Sörsmüş. Tamam, versene bir bakayım ben. Oo, çok güzel. Bir de şey diyeceğim. Burada dursana bak, sana sihirbazcılık yapayım. Gel burada dur. Bana Süleyman öğretmişti. Bak şimdi hop. Gördün mü? Kayboldum bak, içindesin. <laughs> Kafam diyor. Abi çok iyi ya. Ben böyle oynamayı çok sevdim biliyor musunuz? Buradan bir şey. Bekle burada diyor. Tamam, şu evi de havaya uçurduk. Güzel. Başka hangi ev kaldı? Bir dakika bir dakika. Şöyle bir şey yapalım. Durun. Şunları çevirelim. Tamam mı? Yukarıdan atlayalım. Yukarıdan atlayalım. Suyumuz var mı? Var. Tamam. Bakın, bakın arkadaşlar ne yapacağım şimdi, aklıma bir şey geldi. Oley, en yukarıda benim. En yukarıda. En yukarısı bende. En yüksekte olan benim. Uçabileceğim. <laughs> Yukarıdayım yukarıdayım, bak yukarıdayım. Kafana bir şey olmuş mu? <laughs> Bir dakika, kafasına bir şey olmuş. Bak ben yukarıdayım. Atlayayım mı? Çok kötü düştü. Atlayacağım. Atlama. Neden? Sesin az geliyor sesin. Yukarı çık yukarı. Ben duymuyorum seni. <laughs> Arkadaşlar yukarı çıksın. Hemen yayla onu vuracağım da. Dur ne yapalım biliyor musunuz? Birazcık blok atalım. Aha geliyor. Tamam. <laughs> Abi gerçekten bakın ben gülmemek için zor tutuyorum konuşurken ya. Baksanıza ne kadar çok değişik sesim ya. Gerçekten arkadaşlar. Dur ben seni çekeceğim kendime. Çektim. Allah! <laughs> Neden çektim diyor. Allah düşüyordum. Dur dur. Ha, şuradaymış. Tamam ben inebilirim, ben inebilirim. Ninaş atlıyorum. Atladım. Kurtuldum bak. Nasıl? Güzel mi? Neden atladım? Atla dedim. Aa senin kafana ne oldu? <laughs> Arkadaşlar kafası şişmiş. Taş şişmiş. <laughs> Abi. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan bir uzaklaşalım. Başka şeyler de yapalım ya. Ne yapalım ne yapalım? Bir şeyler daha düşünelim. Aha. Arkadaşlar boğulma numarası yapalım. Şuraya oltayı atayım, beni çeksin. İmdat boğuluyorum. Boğuluyorum imdat. İmdat sudayım sudayım Allah. Boğuluyorum. Ne? Boğuluyorum boğuluyorum. Sudayım Allah. O ne ya? İmdat boğuluyorum. Kurtar beni kurtar. Ben ölüyorum. Çek beni çek çek beni. Ah, hayatımı kurtardın. Ah, teşekkür. Böyle bir kurtarış yok da. <laughs> Teşekkürler teşekkürler, çok teşekkür ederim. Oh be, nefes aldım var ya, az daha ölüyordum. Az daha ölüyordum ya. Rahat dur artık. <laughs> Arkadaşlar balon kafanın bana neler çektirdiğini umarım anlar ya. Ben anlaması için yaptım da yaranazlık yapma. <laughs> Bir dakika, başka ne yapabiliriz? Başka ne yapabiliriz? Bak bak ben ne buldum bak. Bak gördün mü? Allah! Ne oldu? Aa, Creeper yapmış. Creeper yapmış. Creeper bak. Bir sürü blok var burada. Hepsini ben alacağım. Oh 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 oh. Oh güzel. Vallahi iyi iyi güzel güzel. Arkadaşlar şimdi ne yapalım ya? Bir şeyler daha yapalım. Ya, lav alalım, lav alalım. Balon kafanın üstüne atalım. Ne ne ne. Oradan yüzeceğim. Ne alayım? Bu ne? Harita mı? Bakayım. Kaybolma. Wow, bu ne? Bak ben buraya ineceğim. Ben buraya iniyorum. Adın ne senin? Ben buraya ineceğim bak. Nasıl, güzel mi?
Allah çıkıyor. Çıkıyor çıkıyor, dur. Şurada bekleyin. Şurada bekleyin bir dakika. Tam üstüne bırakacağım arkadaşlar. İmdat. <laughs> Abi bir dakika bir dakika. TNT bırakalım. Allah, ben havaya uçacağım. Ben havaya uçacağım. Tamam. Uçtu mu? Uçmadı, tüh be. Ah ne oldu? Kurtardım seni. Kurtardım. Ölüyorsun ölüyorsun, dur. Söndüreyim söndüreyim. <laughs> Abi gözüktü. Gözüktü benim olduğum gözüktü. <laughs> Abi durun durun. Durun arkadaşlar. Senin adın ne? Şüphelendi şüphelendi. Tamam. Arkadaşlar hemen buradan uzaklaşalım. Tamam mı? Şey yapalım. Şöyle görüntümüzü düzeltelim ya. Oh. Şöyle yapalım, dur. <laughs> İmdat! Lan kafam kocaman oldu. Taşıyamıyorum. Taşıyamıyorum kafamı. Senin adın ne? Benim adım Düz Maske. <laughs> Ah ah, beni niye yaktın? Beni niye yaktın? Yanıyorum yanıyorum. İmdat imdat imdat, yanıyorum. Yanıyorum. Bekle burada. Tamam bekliyorum. Tamam. Arkadaşlar hemen kendimizi büyütelim. Şöyle şöyle. <laughs> Hoş tipe bak. <laughs> Abi çok iyi, gerçekten mükemmel. Tamam, şunları büyütüyoruz. Sonrasında bunu büyütüyoruz. Sonrasında bunu. Tamam. Son kez de şunu şunu şunu. Tamam. Süleyman. <laughs> Abi giremiyorum. Aa girebiliyormuşum. Çıkamıyorum. Ha çıktım. Tamam. Şimdi arkadaşlar balon kafanın yanına doğru gidelim. Sesimi düzelteceğim. Bir dakika.
Balon kafa neredesin? Balon kafa, balon kafa. Duyuyor mu beni? Senin ne? Çocuğun nerede? <laughs> Bir dakika, Süleyman'ı bulmuş. <laughs> Abi bir dakika, balon kafayı bir bulalım. Ah tamam gördüm. Tamam cevap ver diyor. Valla sinirlenmiş. Balon kafa. Nur Süleyman. <laughs> Bak buraya. Nasıl çocuğun yok? <laughs> Bir dakika. <laughs> Var işte diyor ya. Balon kafa duyuyor mu beni? Şşt bak bak arkana bak arkana. Ne haber? Bak kocaman oldum ben. Ya. <laughs> Sen büyümüşsün diye. Sen küçülmüşsün ya. Bak bak bir şey daha buldum. Dur. Dur önemli bir şey. Bak şimdi bak. <laughs> Ne haber? <laughs> Abi çok sinirlenmiş. Gerçekten çok sinirlenmiş. Ne oldu? Ha niye kovalıyorsun? Ben seni bir yakayım. Yakamadım. Allah. Durun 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 durun. Tamam. Şimdi arkadaşlar uygun bir zamanda balon kafayı yakıyoruz. 3 2 1. Tam şurada. Ah tamam. Ah söndürdü kendisini. Aa yüzemeyeceksin ki. <laughs> Balon kafa ne oldu? Ha? Şş, ne oldu? Bak bak gel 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 buraya gel. Senin işin, sen bittin. Tamam bir dakika, şaka yaptım sana. İyi oldu iyi oldu. Allah çekiyor çekiyor. Abi çekiyor. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Balon kafayı daha çok fazla trollememi istiyor. Ya, konuşamam. Daha fazla troll istiyorsanız like yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.